Pleiades Öğretileri 2. Kitap. Oyun, Şifreler ve Ustalar 4. Bölüm. Şu anda dünyada olmanın en heyecan verici yanlarından birisi de DNA'nızda gerçekleşmekte olan yeniden yapılanma. Kozmik ışık şifreli ışınlar fotonlar olarak dünyaya geldi. İnsan bedeninde değişim ve yeniden düzenlemeyi harekete geçirdi. Tarihi ve yaşayan kitaplığın farkındalığını içinde barındıran ve dağıtılmış olan bilgi şimdi yeniden düzenleniyor. Işığın galaktik gelgit dalgası 1993'teki Büyük Uranüs-Neptün birleşimi ile ifade bulduğu gibi kitlelerde olası bir üçüncü DNA sarmalı yaratarak dünyaya kozmik ışınların sızmasına yol açtı. Işık şifreli iplikçikler halinde biçimlenmiş yeni DNA sarmaları aralarında yeniden bir araya gelmeye itildi. Dağıtılmış olan veri ilk yaratıcıdan gelen elektromanyetik enerjilerle bedeninizle bir araya getirildi. Sizdeki bu süreci izlemek, size yardımcı olmak ve kendimizle evrimleşmek için buradayız. Yeniden bir araya getirme ve düzenleme ilerledikçe yeni bilginin bilincinize kendinden çıkmasını kolaylaştıracak daha ileri bir sinir sistemi yaratacaksınız. Uyur durumda olan birçok beyin hücresini uyandıracaksınız ve şimdiye dek düşük bir yüzdesiyle çalışmış olduğunuz fiziksel bedeninizi bütünüyle kullanmaya başlayacaksınız. Işık taşımayı ve gezegene ışığı geri getirmeyi kabul ettiniz. Bedeninizi ışıkla doldurmaya başladıkça hafızanızın açılması gerekecek. DNA'nız evrimleştikçe kendinizin içine pek çok gerçeklik düzlemini alan çok boyutlu bir biçime evrimleşmek zorundasınız. Kendinizi 12 farklı DNA sarmalıyla düşleyin. Çift sarmalın iki sarmalı vardır. Hepsi birbiriyle bağlı 12 sarmal hayal edin. Mutlaka bu şekilde bir araya gelmek durumunda olmasalar da 6 çift halinde canlandırabilirsiniz onları. Bu hayalle oynayın. Bedeninizin dışında 12 çakranızdan çıkan enerji otoyollarını gözünüzde canlandırın. Görünmez bir enerji ağında yaşıyorsunuz. DNA'nın 12 sarmalı sizi varoluşun yaşamsal güçlerine bağlayarak enerjinin bedeninize giriş kapıları olan 12 çakranız aracılığıyla bu ağa bağlantı sağlar. Kendinizi bu enerji kapılarının harekete geçirilerek açılmasıyla tanıyabilirsiniz.
Beyninizin kullanmakta olduğunuz %8-9'luk bölümünden çok fazlasını bütün kapasitenin kullanımını geliştirmeyi amaçlıyorsunuz. Evrensel tarihinizin bütününü içeren ışık şifreli iplikçikler sizi başka türlü kontrol altında tutamayacakları için fazla yetenekli olmanızı istemeyen varlıklar tarafından bedeninizde dağıtıldı. Kendinize bir şey göstermek için tarih malzemesini kullanmayı öğrenin. Sizi hep aynı noktada tutan pembe diziler yaratmaktansa yargılamaksızın coşkuyla yaşayın. DNA'nızın 12 sarmalı biçimlenmeye başladıkça kişisel tarihinizle yüzleşmiş ya da barış içinde bir berraklığa getirmiş olduğunuz konular ne olursa olsun bedeninizde kaos yaratacak. Size varlık dokunuzu deneyimleme fırsatı sunan, içinizde karmaşık bir biçimde örülmüş olaylar ve inançlar yoluyla kim olduğunuzu ortaya çıkaran duygu ve anılar bilincinize çıkacak. Ta içinizden bildiğini anımsatıyoruz size. Hafıza bankınızı harekete geçirmek, kim olduğunuzu hatırlamaya başlamanızı ve kendi gerçekliğinizi yaratmanız için insan ırkını ışık ile esinlemek üzere bu gezegene geldik. Gezegenin frekansını değiştirecek, kendiniz ve bu bölge üzerindeki hakkınızı talep edeceksiniz. Sahip olduğunuzu düşünmediğiniz yeteneklerinize güvendikçe duruma egemen olma fırsatına yaklaşacaksınız. Bir şeyi yerine ulaştırmamızda yardımcı olduğunuz için her birinize karşı derin bir bağlılık duyuyoruz. Gezegeniniz mucizevi bir yer. Ona uzaktan bakıp pek çok şeyin farkına varanlar var. Siz gezegeninizi uzaktan görmüyorsunuz. İlk elden deneyimliyorsunuz onu. Yalnızca birkaç yıl önce dünyanın uzaydan görünüşünün resimleri size ilk kez gösterildi. Böylece bir bütün olarak kendinizin görsel bir imgesi sunulmuş oldu. Eğer yayınladığınız titreşimleri nasıl okuyacağını bilmeyen birisi sizi uzaydan inceleseydi hepiniz birbirinize benzer görünürdünüz. Burada edindiğimiz bir şey var. Son birkaç yılda kişisel araştırmaya, kimliğin anlamına ve yaşama kozmik bakışınıza daha derinlemesine dalmaya güdülendiniz. Başlangıçta belki uygarlık verilerinin kaldıracağının çok ötesine ermişsiniz gibi göründü. Her yerde sessiz topluluklarla karşılaşıp yaşamınız boyunca sahip olduğunuz en derin özlemlerinizi, bilgi ve sırlarınızı ifade ettikçe uygarlığın belki de o kadar uzağına düşmemiş olduğunuzu fark etmeye başladınız.
Belki de siz sınırları genişlettikçe uygarlık da ilerliyordu. Kendinizi yaşama ilişkin temel varsayımlarınızı yeniden değerlendirmeye, ele almaya ve düzenlemeye adayısınız. Uygarlığın kendini ifade ediş biçimlerini geliştirdi. Siz insanların haritası çıkarılmış ve çıkarılmamış keşifler olarak ortaya serdiğiniz yeni alana uzanmaktan başka bir seçeneği yok. Son yarım milyon yılda dünyaya özgün kitaplık tasarısının parçası olan farklı yıldız sistemlerinden çeşitli uygarlıkların tohumu atıldı. Her biri dünyayı yalıtan ve kitaplık olarak erişilmez kılan kontrollü bir güç alanına farklı bir zaman diliminde girerek ortaya çıktı. Bu uygarlıklar 500, 5000, 10.000 yıl boyunca yükselecek, sonra gezegene sahip olan güçler tarafından bir şekilde kovulacak ya da yok edilecekti. Gezegene sahip olamadılar. Ama bu şekilde özgün planın parçası olarak geride ipuçları ya da merdiven basamaklarını bıraktılar. Bu uygarlıkların ektiği ipuçlarını yeterince insan okuyabilirse dünyanın uyumlu kozmik varoluş anahtarları anlaşılabilecek. Mısırlılar, İnkalar, Balililer, Yunanlılar, Tibetliler, Sümerler, Mayalar, Aborjinler ve daha birçok yerli halk her biri gökleri işaret eden anlayış anahtarlarına katkıda bulundu. Eğer bugün insanlar bu kültürlerin geride bıraktığı basamak ve ipuçlarını okuyabilse, dünyayı bir kez daha özgürleştirip sahip olabilirlerdi ona. Bir şekilde her kültür kitaplığı açık tuttu ve uygarlığını yaşamı güçlendiren yıldız bağlantılarıyla aşılamayı bildi. Her biri yaratıcılıkta eşsizdi. Hücresel hafızanıza bir yapboz parçası olarak gizemli, psişik bir ayak izi bıraktılar. Nereden gelmişti bu uygarlıklar? Topraktan papatyalar gibi fışkırdıklarını mı sanıyorsunuz? Düşünceyle yaratıldılar. Varlık alanına çıkmaya güdülendiler. Büyük idealleri gerçekleştiren bütün kültürler oyun ustaları tarafından tasarlandı. Her bir dünya ve varoluş alanında özgürlük düşüncesi bütünüyle farklıydı. İnsanlara sahip olunabileceği ve saygısızca davranılabileceği fikri dünyaya yarım milyon yıl önce kadar geldi ve dünyanın pek çok bölgesinde büyük ağırlık kazandı. İnsan ya da çeşitlemeleri maden kazma ya da belirli duygusal kalıplarda titreşmede köle olarak kullanıldı.
Zaman içinde idealleştirilmiş bir uygarlık biçimi, insanların en büyük gereksinimini karşılamak için dünyaya aktarıldı. Gezegene getirilen en büyük öğreti, bütün insanların eşit yaratıldığı ve yaşamın her şekliyle onurlandırılması gerektiği idealiydi. Pek çok toplumda bir uygulama olarak yerleşmiş olsa da bu düşünce varoluşun her düzlemine süzülemiyordu. Elbette kayaları, ağaçlar, bitkiler ve insanları onurlandırabilenler de vardı. Ancak çoğunun onurlandırdığı şey burada zekayla çalışmak ve gezegenin olağanüstülüğünü anlamak için bulunan kendileriydi. Oyun ustalarının bir şekilde dünyayı geri kazanmak ve yaşamın değerini öğretmek üzere farklı yollar bulmaları gerekti. Böylece zaman içinde oyun ustaları en küçük ayrıntısına kadar düşleyerek eksiksiz uygarlıklar kavramlaştırdılar. Sonra halkını yıldızlardan getirerek bu uygarlıkları dünyaya ektiler. İşlem, varlıkların insanın genetik soyuna uyacak şekilde biçimlendirilmesinden sonra gerçekleştirildi. Varoluş anlayışınızı genişletin ve şunu düşleyin. Bir iş için oyun ustaları gerçeklikler düzenleyip ve bu gerçeklikleri yaşam biçimleri olarak farklı gezegenlere aşıladılar. Oyun ustaları sizin kağıt ya da top oyunu için bir araya gelmeniz gibi toplanırlar. Ancak onların oyunu uygarlıklar yaratmaktır. Uygarlıkların içinde yer alan değişikliklerin düzenlendikleri farkındalıklara girmesini sağlayarak dünyalarda değişiklikler gerçekleştirir, değiştirdiler onları. Bu uygarlıklar bütünüyle kendi güdüleriyle hareket eder. Ancak bütün güdüler şablonlar doğrultusunda beslenir. Bu şablonlarsa zamanın ilerisinde ifade edilmiştir. Tıpkı sizin ışık ailesi olarak aslında kendiniz tarafından oluşturulan bir planı izleyerek görevlendirilmeniz gibi. Oyun ustaları son derece yeteneklidir. Oyunu kurup uygarlık için içinde yükseleceği bütün bir şablon yaratmakla kalmaz, en ince zanaatkarlardan dilencisine kadar uygarlığın içine kendilerini de katarlar. Uygarlığın kendi kimliklerini onunla birleştirmeleriyle tamamlanacağını bilirler. Böylece uygarlığı yaratarak aynı zamanda da içinde yer alırlar. Bir zaman Meksiko ve Güney Amerika'da yaşayan Mayalar bu işte ustaydılar. Gerçeklikleri karıştırma ve sistemden sisteme geçme becerisi geliştirmişlerdi. Dünyaları Pleiades'teydi ama kesinlikle orada oturmadılar. Kendi dünyaları vardı. Bugün Mayalar her yerde iş başında. Birçok dünyayı karıştırıyor, uygarlıkları hiç sona ermemiş de yalnızca bir dünyadan başka bir dünyaya aktarılmış gibi Maya kültürünü de beraberinde taşıyorlar.
Maya sözcüğü gerçekliğin yanılsamasını anlatır. Mayalar zaman bekçileri olarak o kadar ileriydiler ki gelecekte araştırmacıların gerçek kimliklerini bulacağı ya da bundan uzaklaşabilecekleri gerçeklikler yaratabiliyorlardı. Mayalar hakkında anlatılan hikayelerin çoğu bir Maya oyunu, yanılsamanın parçasıdır. Başka gerçekliklere geçip bu alanda yolculuk yapacak hale gelmeden bunu anlayamayacaksınız. Mayalar kendi yollarında Mısırlılar kadar ustaydılar. Mısırlılar gerçekliğin pek çok düşünce formunu çağırır ve dünyalara farklı bir yolla yolculuk ederlerdi. Mayalar zaman kilitleri yaratmak üzere zamanı düzenleyebiliyordu. Farklı kültürlerin farklı amaçları vardı ve bütün bunlar kendi içlerinde birbirine bağlıydı. Neden bütün bu uygarlıklar burada, dünyadaydı? Neden her uygarlığın kendi zamanı oldu? Bunlar araştırmanızı istediğimiz sorular. Bunun ardından kendinize sorun. Benim bu süreçteki payım nedir? Yükselişlerinin farklı aşamalarında bütün bu uygarlıkların birbiriyle alışverişi vardı. Kendi zamanlarında ideallerini paylaştılar. Kimileri binlerce yıl yaşadı. Uygarlıkların ne kadar zengin bir şekilde katmanlandığını görüyor musunuz? Bu düşünceyi kavramak için şu örneği düşünün. Rocky gibi bir film yapılır ve başarılı olur. Sonra Rocky 2, Rocky 3, Rocky 4 yapılır. Birisinin size bu filmleri ard arda gösterdiğini hayal edin. Aralarında boşluk yokmuş gibidir. Oysa gerçekte bir filmin yapımıyla diğer arasında zaman vardır. Filmlerin oluşumu için olması da gereklidir. Uygarlıklar da böyledir. Dünyaya aşılananlar sonra oyun ustalarının bir sonraki versiyonu 2 ya da 500 bölüm oluşturması, aynı bölgeye yerleştirmesi için bir zaman geçer. Gezegeniniz boyunca her biri diğeriyle bağlantıda olan uygarlıkların birbiri üzerinde katmanlandığını öne sürüyoruz. Bu anlayış size duygularınızla kavrayabileceğiniz bazı yeni fikirler verir.